Herkese selamlar. Bugün Elite Dangerous'ın P C Gamer'ın üç yüz elli birinci sayısına konu olan, e, makaleleri, fotoğrafları ve bu fotoğraflarda görmüş olduğumuz ayrıntıları, e, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kapaktan başlayalım. Kapakta işte bir tane oyuncu var. Elinde, e, tüfek var. Oyuna özel tasarlanmış bir tüfek. Üstte de bir tane kobra var tabii ki. E, kapağı çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. İşte, e, Alien dünyalarına ilk adımını at falan diyor geminle. İkinci sayfada, e, Elite Dangerous'ın hikayesinden bahsediyor. E, zaten derginin direkt girişinde. Derginin ikinci sayfasında iki bin yirmiye bir atıf yapılmış. E, burada oyunun hikayesinden kısaca bahsediliyor. Başlangıç noktası düşünüldüğünde zaten bir bütündü deniliyor. İşte, e, Odyssey genişleme paketinin Frontier'ın çalışanları açısından bu zamana kadar yapılan en büyük proje olduğundan bahsediyor. İşte iki bin yirmide yeni dünyaları izliyorsan bize katıl vesaire. Dergi içerisinde bulunan üçüncü sayfada ben bazı yerleri bulanık yaptım. Sıkıntı yaşamayalım diye. Ee, Elite Dangerous'la alakalı olmayan yerleri bulanıklaştırdım tabi. Ya burada standart bir görsel var. Derginin kapağını sol üstte koymuşlar. Altta da kırk ikinci sayfada Odyssey ile ilgili makaleler var. Geçiyorum. Şimdi geldik ana konumuza. dört numaralı görselimize. Şimdi bu görselde bir S R aracını görüyorsunuz. Ee, S R aracının tekerleklerinde, lastiklerinde bir toz yapışma efekti var. Bu şekilde bir efekt verilmiş. Yerden toz kalkıyor. Bu da güzel. Ee, silahlardaki detaylar da gayet güzel. Yani aşınma detayları falan da var silahlarda. Ee, acaba ileride paintwork falan olur mu bilemiyorum. Yani silahların tekrar boyanıp veya boyanamayacağını. Ama farklı renkler olacaktır. Bundan yani eminim, yani yaparlar illaki. O kadar büyük bir geliştirme yapıyorlar. S R barajındaki detaylar mü-, mükemmel. Yani, e, gökyüzüyle yerin uyumu da çok iyi. Bir çöl manzarasını andırıyor. Star Wars'taki gibi. Beşinci görsele geçiyorum. Beşinci görsel, e, pek net bir görsel değil. Burada, e, bir tane yapı var. Yapının içinde karşılıklı olarak, e, savaşmaya hazırlanan iki tane oyuncu var.
Silah detayları çok iyi. E, iç mekanların detayları da çok iyi yapılmış. Yer olsun, e, tavan, çevresel, e, aydınlatmalar. Bunlar gerçekten güzel. Şurada bir ekranlar var bir de dikey şeklinde. Onların ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle altıncı görsele geçelim. altıncı görselde de, e, Pioneer Supplies var. Buranın, e, bir önceki incelememizde vardı sanırım buralar. Ama bu farklı bir açıdan çekilmiş tabi. İşte burada oyuncular var. E, bekliyorlar böyle. Sağda biri var bekliyor. Koruma gibi aynı. Acaba biz oyuncuların korumaları da olacak mı? Belki kiralanabilir. Hiçbir şey belli olmaz. Şimdi ben yedi numaralı görseli açıyorum. Bu görsel orijinalde İngilizceydi. Ee, ben bunu Türkçe'ye çevirdim sizler için. Şimdi uzayda bir bar, e, yapmayı planlıyorlar. İşte bilim kurgu oyunu olduğunu söylüyorlar. Ol-, bunlar olmazsa olmazmış. İşte fütüristik bar veya kulüp, neon ışıklı bölgeler, pek yasal olmayan görevleri almak için iyi bir yer gibi görünüyor. Altta da yorumumu da ekledim ben. Yani burada, e, N P C gibi insanlara veya diğer oyunculara suikast düzenlemek, ne bileyim kara borsa, e, malzemelerini satmak, ondan sonra intihar görevleri gibi birçok şey yapabiliriz herhalde yasa dışı. Çalıntı, e, kargolar, değişik değişik şeyler olabilir. Yani birçok düzleme çıkartabiliriz. Aynı görseldeki ikinci fotoğrafta tenha yapılardan bahsediyor. Ee, ben sizlere okuyayım. Anlaşılan Frontier uzayda çok tenha yerleşim yerleri kuruyor. Bu görselde uzaydaki sahaların çok tehlikeli olduğu hissi hakkında iyi fikirler veriyor. Bazıları yıkık, dökük veya çok tehlikeli olacaktır. Ya şimdi benim, e, orada da belirttim zaten, merak ettiğim şeylerden biri. Acaba, e, Powerplay üyelerini N P C olarak insansı bir şekilde etiyle kanıyla, e, ondan sonra mühendisleri insansı bir şekilde görebilecek miyiz ki bence göreceğiz yani. Bunların hepsini görebiliriz bence. Aynı fotoğrafın üçüncü konusunda güvenlik ofisinden bahsediyor. Bu galaksinin birçok yıldız limanından birinde bulunan bir güvenlik ofisi aslında. Çok nüfuslu bir uzay alanında yerleşim yerlerine kıyasla burada yasa ve düzen hakimdir. Yani burada adalet var, belirli bir, e, kanun var, hiyerarşi var, kafana göre hareket edemezsin diyor. Tıpkı istasyonun yakınında suç işlememek gibi. En garibi de şu, Apex Interstellar var. Ee, aynı fotoğrafın dördüncü, e, makalesinde. Bir ücret karşılığında kendi geminizde oraya uçmak zorunda kalmadan yıldız limanları ve yerleşim yerleri arasında seyahat etmek için kullanabileceğiniz yeni tanıtılan bir servis hizmeti. Yani süper. Çünkü düşünsenize bir yere giderken yüz jump, iki yüz jump yapıyorsunuz ama Apex Interstellar var. Bu gerçekten iyi olacaktır.
Ben sekiz nolu görsele geçeyim. Bu da çok garip. Şimdi burada, e, oyuncumuzun elinde bir tüfek var. Zannediyorum ki lazer temelli bir tüfek. Karşıdaki oyuncunun kalkanını tetikliyor. Yani bu, e, bize şu işareti veriyor. Oyuncuların da birer kalkanı olacak. Kalkan, e, gerçekten güzel bir şekilde belli ediyor kendini. Prismatic Shield veya normal kalkan var mı yok mu bilmiyorum. İleride bunları da görürüz. Ama kalkan kendini çok iyi bir şekilde ortaya koyuyor. Şu ortadaki yuvarlak yapı da asansör sanırım. Yani asansör olduğunu düşünüyorum. Kapısı falan, e, iki taraftan da kapısı var. İşte yukarıdan oksijen basan bir mekanizma gibi bir şey var. Silahın bu arada şeyi de çok klasik olmuş. Holografik nişangahı. Bunu da eklemek istiyorum. Burada silahımızın farklı ve daha detaylı bir tasarımını görebilirsiniz. Gerçekten çok detaylandırmışlar. Acayip detaylandırmışlar hem de. Yani zaten sağda üstte yazıyor silahların detaylı olması ile ilgili. Odyssey'de silahların çok detaylı olacağı ve, e, realistik olacağı ile ilgili bayağı iyi bir şekilde detaylandırmışlar. Burada da Elite Dangerous'ın kilometre taşlarını görebilirsiniz. İşte yıllar içerisinde almış olduğu güncellemeler, e, yüzeysel, e, inişlerle alakalı, gezegenlere inişle alakalı vesaire ve araçlarından bahsediyor iki bin on beşte. iki bin on altıda gardiyanlarla ilgili bir update yapmışlar. E, ikinci sırada bunu görebilirsiniz. iki bin on altıda Engineers yani mühendislerle ilgili bir geliştirme yayınlamışlar. iki bin on yedide de, e, Homey özellikleri, e, vesaire, bunun multicrew, ondan sonra, e, ekran görüntüleri falan. Mesela, e, geminizin etrafında kamerayla drone dönüyorsunuz ya, görüntüler alıyorsunuz falan. İşte bunlarla ilgili bir geliştirme paketi yayınlanmış. iki bin on yedide Thargoidlerle ilgili bir geliştirme paketleri yayınlanmış. E, iki bin on dokuzda da Fleet Kariyerler yayınlandı. Zaten, e, bunu bilenleriniz de vardır. Karşımızda çok net bir görsel var şu an. Burada, e, iki oyuncunun karşılaşma anını görüyorsunuz. İşte belirli bir, e, yerden çıkan oyuncu diğer bir oyuncuyla karşılaşıyor. Oyunda acaba şey olacak mı? Minimap olacak mı? Bence olur yani. Çünkü minimap olmazsa yönümüzü kaybederiz. Bence minimap de olacak oyunda. Burada pek fazla anlatılabilecek bir şey yok. Silahlar çok hoş. Tüfekler çok hoş. Yani güzel tasarlanmış gayet. Ee, karşıdaki oyuncunun kaskı var. Aynı şekilde. Siyah vizörlü sanırım. Yüzü pek belli olmuyor.
on ikinci görsele geçiyor. Burada da bir Kobra model gemimiz var. İşte atmosferi olan gezegenin üzerinden böyle bir geçiş yapıyor. Bu da güzel bir detay. Son olarak Elite Dangerous'la ilgili, e, böyle bir şey hazırlamışlar derginin son kısmında. Daha doğrusu derginin ortalarında, yani son kısmında değil. Derginin ortalarında böyle bir şey var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Umarım, e, güzel bir oyun gelir. Fiyatı da herkesi üzmez. Oyunla ilgili fikriniz veya, e, düşünceniz varsa yorum kısmında belirtin. Benim yanlış anlattığımı düşündüğünüz bir durum varsa da belirtin lütfen. Hani ben bu konuya da dikkat etmeye çalışıyorum. Sizlere en doğru bilgiyi vermeye çalışıyorum ama yani lütfen, e, tespit ederseniz beni uyarın yorum kısmında. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.